...bu yüz etmek için söylemiştim. Sen ciddiye aldın galiba. Ay! Ay Gizem! Ah! Dalga mı geçiyorsun kızım sen? Ah, Akıncı ile evleneceğim dedim. Bitti o iş. Belki her an seni istemeye gelebilirler. Bak en ufak bir sorun istemiyorum yani. Ah. Abi, yapabilirsin. Allah yardımcımız hadi. Aa, kapı çalıyor. vallahi damadım geldi. Hadi gel, gel, gel. Ay! Ay, ay, ay. Vallahi biliyordum geleceğini. Ay. Tut karıcığım. Aslanım. Ay, tut kız Kadir. Kızımı istemeye geldin değil mi damadım? Ay, gel. Ay, gel, gel. Hadi, gel, gel. Ama teşekkür etsene bak ne kadar güzel çiçekler getirmiş. Yavrum sen onun kusuruna bakma. Çünkü seni görünce tabii birden heyecanlandı. Bir de böyle geleceğini düşünemedi tabii. <laughs> Annenle baban niye gelmediler çocuğum? Yoksa tek başına mı isteyeceksin kızımı? Ee, zorlamayalım Ayla. Peki özel bir nedeni vardır. Ay yavrum. Yoksa sizlere mi ömür anneyle baba? En iyi zaman gelmediler çocuğum? Önemi yok Ayla. Onlarla daha sonra da olur. Lütfen. Doğru. <laughs> tamam o zaman. Tek başına iste yavrum kızımı. Aha, vallahi bu fırsat kaçmaz. Allah'ın izniyle. Peygamberin kavliyle. Kızınız Gizem'i kendime istiyorum efendim. Anne sen ne yapıyorsun ya? Ya tabii. Oğlumuzla kızımız ilk görüşte karşılaşıp... ...birbirlerine aşık olmuşlar... Bize laf söylemek düşmez. Ben de verdim gitti. Ben de verdim. gitti. ay, ay. Ay, ay, Ya ben evlenmek istemiyorum. Ay Kadir, bir selfie çekinelim damadımızla. Çıkar telefonu. Hadi. şu kızına bir şey söyle. Ne saçmalıyor bu? Akıncı. Ya bak gerçekten çok özür dilerim ama ben icabı seviyorum. Onunla evleneceğim. Ay. Önemli değil Gizem. Akıncı ile evlenebilirsin. Akıncı zaten benim. Hicabi! Gizem! Ay! Ay Kadir! Ay ne olursun bana bunun bir kabus olduğunu söyle. Çünkü Akıncı bu olamaz yani. Ay olmamalı. olduğunu. Ben Akıncı'yım. Akıncı. <laughs> Yahu <Gülüyor> neden inanmıyorsunuz? Vallahi Akıncı benim. Tabi tabi hadi göster bakalım sözleşmeni Ne sözleşmesi E Akıncı dedi ya Bu maskeyi çıkaramam sözleşmem var diye E göster o zaman sözleşmeni Göster Hı? Vay canlı. Nereden bulacağım ben şimdi sözleşmeni Gördünüz mü bak Sözleşmesi ya Yani aklı sıra ben Akıncı'yım falan gibi Böyle bizi kandıracak Anneciğim Babacım yahu neden inanmıyorsunuz? Vallahi yakıncı benim. Gizem yavrum, bu durumda ne yapıyoruz çocuğu? Klasik tarife anneciğim. Allah'a ekber. Ya gerçek bakınci. hadi. Ya sen niye vuruyorsun ki anlamıyorum. Yani vuruyoruz. Gel buraya. Hadi, sen ne olursun bak bir konuş. Serpci, bak bir diye.